ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Evet. Bir daha.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Elem.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Şimdi gözleri kapat, gözleri kapat.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Tamam, anlaştık mı? Evet, şimdi bu ayeti geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed'in öbür ayeti geç hemen. Çok kolay, hadi bakalım. Şöyle otur bir yere, şuraya bir yere sıkış. Yardımcı olun arkadaşınız gelsin. Evet Muhammed'im, Bismillah. Çok çok çok.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Şimdi dinleyin sessizce.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ra incedir. Evet.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Şimdi şöyle. Burayı şimdi şöyle ezberleyeceğiz. Burayı manadan yapacağız. Deminkini ne yaptık? Ne kodlaması yaptık? İsim kodlaması. Mesela sizin isminiz neydi? Maadi neydi? Seninki?
Yansık.
Senin adın neydi?
Ev.
Senin?
Yusuf.
Nünse. Senin? Senin? Evet, herkes ismini biliyor. Bak hiç unutmayacaksınız. Şimdi manadan gireceğim. Bu ayeti manadan yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem ta'lem. Birinci kelime bu. Cevabını söylüyoruz. Bilmez misin? Ben sana İsmail bilmez misin dersem sen ne diyeceksin?
Elem te'lem.
Bitti. Bak herkes bunu biliyor. Elem te'alem neymiş?
Bilmez misin?
Tamam. Ennallah muhakkak ki Allah. İsmail. Ennallah Allah.
Muhakkak ki Allah.
İsmail. Elem te'alem.
Bilmez misin?
Ennallah.
Muhakkak ki Allah.
Bitti. Bak hepimiz cebimize koyduk. Hep böyle anlaşıldı mı burası? Lehu. Unutmuyoruz. Lehu. Senin adın ne? Lehu. Ne bakalım?
Lehu.
Lehu onadır. Lehu kime? Ona. O kim? Allah. Ne yapıyor? Mülküs semavati vel ard. Mülk nedir?
Mülk sahibi.
Mal.
Mal.
Değil mi? Mülk sahibi. Mülküs derken sensin, unutma. Mülk kim? Sen. Mülk. Neyin mülkü? Semavat.
Allah.
Vel ard.
Kainat.
Yeryüzü.
Yer.
Lehü mülküs semavat vel ard.
Gök ve yerin ve
Ne diyoruz? Bilmez misin? Kimdi o bilmez misin? Elem tealem. Muhakkak ki Allah.
Muhakkak ennallah.
Ennallah lehu lehu mülk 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 sendir.
Lehu.
Semavat ve vel ard.
Yer. Vel erd.
Bilmez misin göklerin ve yerin mülkiyeti, hükümranlığı yalnızca Allah'ındır. Evet, burayı anlaştık mı şimdi? Anlaştık mı? Bir daha söylüyorum. Elem ta'lem ennallâhe lehü mülkü semavati vel ard. Ne düşüneceğiz? Semanın, yerin hükmü, maliki kime aittir?
Allah.
Allah'a aittir. Bunu bilmez misin? Elem ta'lem bilmez misin? Bak soru soruyor. Anlaştık mı İsmail? Bak buradan düşünüyoruz. Tamam mı? Ben sana söylüyorum. Semavat, yer, hükümran, maliki, mülkü kim, kime aittir? Allah'adır. Elem teala bilmez misin? Soru soruyor.
Bunu böyle düşüneceksiniz. Böyle düşünüp kafamıza bunu sokacağız. Tamam mı çocuklar? Hep beraber Elem ta'lem ennallâhe mülkü's semâvâti. Bitti. Hep manayı düşünüyoruz. Ne düşünüyoruz? Bilmez misin? Mülk, mülk, neyin mülkü? Semavat, yer. Bunu düşünüyoruz. Tamam mı? Hep beraber bir daha. Elem ta'lem ennallâhe mülkü's semâvâti vel ard. Devam ediyoruz. Ve mâ leküm. Söyle bakalım. Sizin için yoktur. Sizin için yoktur. Min dunillah, bundan başka. Ne yokmuş? Min veliyyin ve la. Veli ne demek? Allah'ın veli kulu ne demek? Allah'ın dost, dostu. Veli dost demek. Allah, bir dost, Allah'tan başka bir dost. Ve la nasir. Nasara neydi? Nasara Yardım etti.
Yardım et.
Yardımcı. Allah'tan başka bir dost, Allah'tan başka bir yardımcı yok.
Yok.
Unutmuyoruz burayı bak. Ben şimdi diyeceğim ki, hemen soracağım. Davut, ve mâ leküm min dûnillah min veliyyin ve lâ nasir. Ne anlamı?
Allah'tan başka dost ve yardımcı yoktur.
Bir, yok. Kimin için? Ve mâ leküm. Tamam mı? Ve mâ leküm min dûnillah, sizin için bundan başka min veliyyin dost ve lâ nasir, yardımcı yok.
Dost ve
En büyük dostumuz o zaman kim? Allah. Yardımcımız Allah. Burayı anlat bak. Bu ayeti böyle düşünerek yapıyoruz. Bir, gök, yer, mülk kime aittir? Allah'ın. Bunu ne diyor Allah? Bir, yani elem.
bilmez misin?
Ondan sonra da ve mâ leküm min dûnillah, sizin için ne, ne yoktur? Min dûnillah min veliyyin ve la, dost ve yardımcı.
Başka Allah'tan başka dost ve yardımcı.
Evet, burayı bile yapıyoruz, tamam mı? Ve ma, hep beraber ve ma dûnillâhi min veliyyin ve la nasir. Bir daha ve ma min dûnillâhi min veliyyin ve la nasir. Şimdi elem ta'lemden alacağız. Muhammed bir iki kere yapıyorsun. Çabuk ol. Evet, dinliyorsunuz. O, burayı dinliyorsunuz. İçinizden okuyorsunuz. Çabuk.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض
Düşünüyorum. Ayet okurken bile düşünüyorum. Ve ma leküm
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
veli Sümbül Efendi ve la nasir.
Oradan aklınıza getiriyor. Evet.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض
Ve ma
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Evet. Dinleyin.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض
Sonra
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
başka. Ve veli veya yardımcı. Hep beraber. Bitti mi Muhammed? Tamam, bir daha yapalım. Hep beraber. Bir, iki, üç. Şimdi herkes eşiyle birlikte onları dinletiyor. Hadi bakalım. Başlayın. Herkes eşine. Herkes eşine. İkinci ayet. Üçünüz beraber. Muhammed başla. Yine ikinci ayeti okuyacağız. Gözümüzü kapatıyoruz. Hep beraber. Bir, iki, üç. Tekrar. Elem ta'lem lehu mülküs ve ma Evet Muhammed öbür ayete geldik oğlum. Üçüncü ayet. Dikkat edin oğlum. Şimdi biz ön hazırlığını yapıyor çocuklar. Bunu böyle bitireceğiz. Daha yanından sonra bir daha aynısını yapacak. Bu sefer siz kendiniz yapacaksınız. Tamam mı? Yani biz bir ön hazırlığını yapıyoruz şu an. Devam et. Em turidune.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Evet, şimdi arkadaşınızı dinliyoruz. Başla. Başla, başla, başla.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل فقد ضل سواء السبيل.
Qabl. Evet. Ben yetebe delil küf fekale dalle sevâe. Evet oğlum.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Dikkat edin. Ve men küfra ضل S S S S sebi S. Evet sen oku oğlum. Em türin
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن
teselu rasuleküm kema suile Musa. Evet ve men yetebeddelil bil imani fekad dalle sevâes sebil.
يتبدل الإيمان.
Bak buradan itibaren ezber okuyacak. Evet.